Merhaba, ben Berivan Okka.
Ben Halil Okka.
İki Okka olarak karşınızdayız.
Yaşam tarzımızı değiştirmekle ilgili fikir aşamasında olan bir projeyi hayata geçirmeyi başardık. Yaklaşık bir yıldır da üzerinde çalışıyoruz. Proje çok büyük olduğu için sürekli yeni sorunlar çıkıyor. Bu sorunların bazılarına aşinayız, bazılarıyla ilk defa karşılaşıyoruz. Yeni sorunla karşılaştığımızda önce konuyu detaylı bir şekilde araştırmamız, içselleştirmemiz gerekiyor. Sonrasında çözüm üretebiliyoruz. Ancak ürettiğimiz her çözüm de kalıcı olmuyor. Bazıları günü kurtarmaktan ibaret. Birkaç adım ileriyi göremediğiniz durumlarda kalıcı çözüm üretmek için bayağı bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla biz şunu fark ettik. Eğer başınıza gelecek olan hikayenin tamamını, yani büyük resmi önceden görebilseniz ona göre bir tasarım ve planlama yapabilirsiniz. Dolayısıyla süreç daha kolay hale gelir. Yolculuktan zevk almaya başlarsınız ve sürekli acaba sırada ne var diye düşünmekten kurtulmuş olursunuz. Bunun üzerine bazı araştırmalar yaptık. Bizimle benzer hikayesi olan kişiler var mı? O kişilerin nasıl bir yolculukları oldu? Nasıl sorunlarla yüzleştiler diye bakmaya başladık. Doğruyu söylemek gerekirse bizimle birebir aynı yolculuğu planlayan kişileri çok bulamadık. Küçük küçük hikayeler, küçük küçük deneyimler olsa da bunları araştırmak da çok ciddi zaman alıyor. Bu aşamada biz de başımızdan geçen yolculuk hikayesini anlatmanın başkaları için çok faydalı olacağını düşündük. O yüzden de deneyimlerimizi, edindiğimiz bilgileri, birikimleri size aktarmak için bazı videolar çekmeye karar verdik. Bu ilk videoyu da tanışmaya ayırdık. Şimdi kısaca kendimizden bahsedeceğiz.
Ben Kocaeli'de bir çiftlikte büyüdüm. Yani çiftliğimizde büyükbaş hayvanlarımız, tavuklarımız, kedi köpeklerimiz ve bunun yanı sıra sebze ve meyve bahçelerimiz vardı. Yine aktif tarım yaptığımız tarla arazilerimiz de mevcuttu. Aslında şöyle düşünebilirsiniz, kendi kendine yetebilen, doğayla bütünleşik bir yaşam alanında yaşıyorduk. Daha sonra üniversite sebebiyle İstanbul'a taşındım. Tabii İstanbul'da bu kadar doğayla iç içe olamıyorsunuz. Ancak bunun yanı sıra İstanbul'da çok fazla pozitif yönü olduğunu gördüm. Çünkü kent hayatında birçok şeye daha rahat erişebiliyorsunuz. Yorulmuyorsunuz, imkanları daha fazla ve bunları değerlendirme olanağınız da oluyor açıkçası. Bu yönden de onun da çok fazla artısı vardı. Kısaca ben bu şekilde özetleyebilirim.
Ben de Denizli'de çam ormanlarıyla çevrili küçük bir köyde doğup büyüdüm. Biz de tarım ve hayvancılık yaparak hayatımızı devam ettiriyorduk. Benzer şekilde ben de üniversite için İstanbul'a taşındım. Birkaç yıl içerisinde doğayla olan bu bağım zayıflamaya başladı. Neredeyse 4. yılın sonunda bu bağın tamamen koptuğunu söyleyebilirim. Üniversitenin son yıllarında Berivan'la tanışıp evlendik. Bu evlilikten sonra ikimizin de benzer geçmiş hikayesi olduğu için bu doğa üzerine uzun uzun sohbetlerimiz oldu.
Doğayla olan bağımızın kopmasında mesleki uğraşımızın da büyük etkisi oldu. Biz ikimiz de yazılım teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Dolayısıyla gün boyu bilgisayar ekranına baktığımız için doğayla olan bu bağımız giderek koptu. Bunu nasıl düzeltebiliriz diye de düşünmeye başladık.
Sonra aklımıza aslında en basit çözümle dedik ki yani bu aslında çok çözülemeyecek bir şey değil. Sonuçta kentte de doğayla belki iç içe olabiliriz. Bunun için de düşünürken kamp yapmak aklımıza geldi. 2-3 günlük kamplar yapmaya başladık. Ancak orada da şöyle bir durumla karşılaştık. Evet, okey, doğaya gidiyorsunuz, her şey çok güzel. Oradayken gayet bütünleşik olarak hissediyorsunuz bütün enerjisini. Ama dönüp kente geldiğinizde her şey olduğu yerden devam ediyor. Yani aslında doğaya gittiğinizde siz orada sadece bir misafir gibi kalıyorsunuz. Biz bunun çok sürdürülebilir olmadığını gördük. Acaba bunu nasıl daha iyi yapabiliriz? Nasıl ikisini bir arada bütünleşik şekilde yaşayabiliriz? Bunun üzerine kafa yormaya başladık.
Bu noktada aslında kent yaşamının da bazı artıları olduğunu gördüğümüz için acaba kent yaşamıyla kırsal yaşamı birleştirebilir miyiz? Bu ikisini sentezleyebilir miyiz diye düşünmeye başladık. Günün sonunda bu düşünceler bir fikre, oradan da bir projeye dönüştü diyebilirim.
Bu videomuz bir tanışma videosu. Ondan dolayı burada kısa keselim istiyoruz. Bundan sonraki videolarımızda yaşadığımız bu süreçten buraya nasıl geldik, şu anda neler yapıyoruz ve bundan sonra neler yapacağız? Bunlarla ilgili tüm durumları detaylı olarak sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şimdilik biz veda edelim. Bizi takipte kalın, hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.